mübarek olsun. Hocam. Amin efendim. Allah'a kadar razı olsun. Sizin de, şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimiz de cuma günleri hayırlı ve mübarek olsun. Rabbim cuma gününün feyizinden istifade etmemizi hepimize nasip ve mensel eylesin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin içinde hasta olanlar varsa Allah-u Teala'dan Ankara'yı bir şifa ihsan etmesini, borçlar varsa eda nasip etmesini, dertler varsa deva ihsan etmesini, sıkıntıda olanlar varsa Rabbim sıkıntılarına hayra tebdil etmesini yine Rabbimizden niyaz ederiz. Ayrıca ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanlarda muhafaza buyursun, hayırlı kimselerle karşılaştırsın ve son nefeste de bize iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah. Teşekkür ederiz. Efendim, biz teşekkür ederiz. Daha doğrusu. Bir hadis-i şerif var. İnsan sevdiğini çok zikreder buyuruyor. Peki en çok sevilecek olan kimdir? Her nimet veren Allah'a Ve her anı hatırlamak gerekir. Yani ne gibi diye dinleyicilerimizin hatırına gelebilir. Nimet geldiği zaman şükredeceğiz. Musibet, dert, bela geldiği zaman sabredeceğiz. Çünkü her ikisini de gönderen Cenab-ı Burası imtihan yeridir. Ee, sabredilirse neticesi hayal bile edeceğimiz, edemeyeceğimiz şekilde nimetlerle doludur. Peki reddedilirse neticesi hayal bile edemeyeceğimiz felaketlerle doludur. E ben, ben ikisine de inanmıyorum boşa biliyor bile tercih sana ait. <laughs> Allah böyle peygamber göndermiş. O peygamberlerden de de yaratmış. Sonra o peygamberlerin varislerini yaratmış. Peygamberin varisleri var. Benim ümmetimin alimleri beni İsrail'in alim peygamberi gibidir. Ama hakiki alim ha. Uyduruk kaydırık değil. Böyle etiket metiket falan uydurup uydurup da aynı şekilde sarık sakal cübbe giyip de ben alimin pozisyonda gezenler değil. Bunlar son nefeste imanını kurtarır mı kurtaramaz mı? ki bazılarını görüyoruz. Adam etiketli, ilahiyatçı habire dine saldırıyordu. Cehenneme kütük oldular, gittiler. O öyle efendim dünyada ki efendim ben ilahiyatçıyım, ben ilahiyat tahsili verdim, köşeyi döndüm falan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Hayır, e, saplama yapabilir miyim? Hay hay. E, cehenneme kütük olarak gittiler diyorsunuz. Kesin konuşuyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Haa. Vahiy mi geldi sana diyeceksin değil mi? Tamam. <laughs> Şimdi... Cenab-ı Hak... Adem Aleyhisselam'dan itibaren... Kelam sıfatıyla... Kitaplar göndermiştir. En son Muhammed Aleyhisselam'a... Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir. Kur'an-ı Kerim allah sözüdür. Kelamıdır. Lafzıdır. Bildirdikleri... Masal değildir hikaye değildir. Ve kesin inkar edenlere cehennemi hazırladım buyuruyor. İnkar edenlere cehennemi hazırladım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü hadis-i şeriflerle bunlara açıklıyor. Peygamber Efendimiz varisi olan ehl-i sünnet de kitaplarına açıklamışlar bunları. Ne Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam bu varislerini söyledikleri, kitaplarına yazdıkları, ne Peygamber Efendimiz'in bildirdiği haşa yalan değildir bunlar açık diyorsunuz yani. Mutlak kesindir. Mutlak. Saklısı gizlisi olan bir Yok. şey değil. Mutlak kesindir. Açık, net. net. Açık, net. Peygamber zaman zamanında Aleyhisselatü Vesselam bildirdikleri var, kitaplarda var. Bu hadis-i şerifler nakledilmiş. Şu anda cehennemdedir. Ya en çok sevdiği kendisine yardım eden amcası Ebu Talip. Ben üzülürdüm o, o amcası için. Çok yardım etti. Sekiz yaşından itibaren o amcasının yanında kaldı her bakımdan korudu, kolladı. Kendisi Ali'nin de o babası. Evet. Kendisi fakirdi. Fakir olmasına rağmen e, Ebu Talib'in hanımı Fatıma binti Esed radıyallahu anha Peygamber Efendimiz annemden sonra annem buyuruyor bu hanım için. Peygamber Efendimiz yemeden, Peygamber Efendimiz su içmeden çocuklarını yedirmiyor, içirmiyordu. Ve Kureyş Peygamber Efendimiz'e tavır aldığı halde Ebu Talib iman etmemesine rağmen korudu kolladı ve derdi ki ey kardeşim ne oldu işte hayattayken ey Allah Resulü diyemedi hemen çok anlatırdı onu. Diyemedi. Dedi ki amca böyle demenle benim sana bir faydam olmaz. Ey Allah Resulü diyeceğim buna inanacağım. Senin dediğini yerine getiririm ama Kureyş'in kadınları ne der? Yani yerine tabi oldu. Ayıplanma korkusu. İman edemedi. Ya yani hanımı, çocukları hepsi iman etti. Hatta onları teşvik etti. Evet. Ama kendisi iman etti. Cafer Tayyar Hazretleri'ni bizzat, diğer oğlu Cafer Hazretleri'nin abisini bizzat kendisi teşvik etti. Sen ne bu dine dedi. Hepsi iman etmişti. Hatta Fatıma bindi Esed Allahu anh'a peygamber efendimize. Ben dedi vefat ettiğimde siz hayatta kalırsanız kabrime in. Ben biraz aynı şekilde hani kal ben alışayım oraya. Ondan sonra aynı şekilde benim üzerimi örtersiniz. Resulullah Efendimiz indi Daha cesedi şey yapmadan kabirin her tarafını mübarek eliyle sıvazladı. Resulullah Efendimizin dediği yere de ayı çekide ateş, ateş yakmaz dedi Mübarek beden oraya kondu. Bu hanımın radıyallahu anh'a. Ondan sonra bir müddet kaldı Peygamber Efendimiz. Onların görüşmesi için problem değil. Rahatla görüştü. Ondan sonra dedi ki ya Resulallah alıştım ben dedi çıkabilirsiniz artık. Tabi. Cennetteki nimetleri göre de alıştım sen gidebilirsin dedi. <laughs> Şimdi e, Peygamber Efendimiz Vesselam yani bu derece bu amcası yardım ettiği, koruduğu, kolladığı halde iman edemedi. İmansız öldü Mekke'de. Ve Peygamber Efendimiz buyurdu ki cehennemde azabı en hafif olan amcam Ebu Talip'tir. Bu hadis-i şerif. Ayağında ateşten malınlar var. Onu, onu giydiriyorlar. Beyni fokur diyor buyuruyorlar. Ama Medine-i e gelince Allah-u Teala ihsan etti. nimet Kübra kitabında yazıyor. E, Şeyh-i saad Tebediye de var. İbn-i Hacer-i kitabı. Orada Allah-u Teala diritti, ruhunu niyade iman etti buyuruyor. Peki önceki imansız gittiği hal. Amcasının cehennemdeki durumuna haber verdi. İmansız gittiği zaman. Peygamberimiz. Yani hani demin güzel bir şey söylediniz. Bu işin saklısı gizlisi yok. Osman'ın da de haddine değil. cehenneme gidecek, cennete gidecek. Kendisi garanti değil ki. Tamam Peki niye uğraşıyoruz? Son nefesi imanımızı kurtaralım diye uğraşıyoruz. Eğer son nefeste imanımızı kurtarırsak günahımız çok olsa bile öyle buyruluyor Eninde sonunda cennete gidilecek. O iman yani ne büyük nimet o tamam mı? Cennetin anahtarı buyuruyor o. O iman ama onu muhafaza edebilmek için <laughs> ahkam-ı İslamiye'ye sarılmak lazım. Fıkıh bilgileri lazım. Hatta geçen gün bir şey araştırıyordum, bir konuya bakıyordum. Orada İslam alimlerinden bir zatın ee, bir ifadesine rastladım. diyor ki, tek başına iman insanı şey yapmaz, kurtarmaz. Muhakkak fıkıh bilgisi, ahkam-ı İslamiye'yi öğrenmesi ve buna yapışması lazım bazılar diyor ki, efendimiz imanın hakiyatı, imanın güzelliği, şey yapıyor ya o şeyde, o risaleler var ya, işte imanın fazileti, iman. ahkam islami yok. kormaz mı diyor. Çünkü bunu İmam-ı Gazalasi'de bir misalle anlatmış. İmam buyuruyor, bir muma benzer. Yaktın mı mum? Meydanda, açıkta. Ahkam-ı İslamiye, İslamiyet'in hükümleri, namaz, oruç, abdest, gusül, alışveriş, haram, helal, bunlar, bu mumun etrafındaki fenerdir, fanustur. Fanus kaldırdım mı diye mum açıkta duruyor. Her an sönebilir. Ufak bir rüzgar söndürür onu. Ufak bir rüzgar söndürür onu. Onun için fıkıh bilgisi, ilmihal bilgisi yoksa her an adamın imanı çalarlar. Patır patır gider. <laughs> Öyle şeyler de hep nenemin o sözü hatırıma gelir. Dedem allah Teala rahmet eylesin. Ee, salih bir kimseymiş. Nenem kerametleri falan adı medresiliymiş zaten. Anlatırmış böyle kıyamet alametlerini rahmetli evde bazen. <laughs> Nenem rahmeti çok safiysa. Ben onlara kanmam ki dermiş falan. <laughs> Nene dedem rahmetli. De. Bana paçasız dedi dedi dedi. Hay paçasız en önce sen koşarsın sen bakarsın sen <laughs> sen şey yaparsın falan. Derdi dedem dedi. E dedi. E dedim nefs tanıyor. Nefsi anlamış yani evliyalık halleri var. Dolayısıyla nefsi biliyor tanıyor. E Allah Teala da kadın kullarında nefsi erkeğe göre on şiddetten daha kuvveti yaratmış. Meyilleri daha fazla ama e, bu ondan aleyhinde olan bir şey değil. Hem menfidir, nedir? hem de çok lüzfettir. Mesela Hüseyin Efendi aleyh e, bir talebesini anlatmışlar ben oradan duymuştum kendilerinden direkt duymadım. Diyorlar ki ee, Allah Teala evet kadını nefsini kuvvetli yaratmış ama ee, ağlayabilecek, bedenen de zayıf yaratmış. Bunun için boynunu bükebilecek bir özelliği var kadının. Boynunu büktüğü, ağladığı zaman bir erkeğin Allahu Teala'ya giden yolu, giden yolu 20 senede kapatacağı, 20 senede varacak. Gideceği yere, varacağı yere 20 senede varacak kadın bir anda girebilir buyuruyor. Çünkü allah Teala gözü yaşlı ve boyunu bükülü sever buyuruyor. Bir anda da geri gelebilir mi? İşte nefse kuvvetli olduğu için geri gel. <laughs> ya hanımlar şimdi bir anda çıkar Mustafa Bey şakası yok bu işin. duymuyor değil mi hanımlar? Yok. vallahi çıksa orada kalsa geride gelmeseler hep bir sapı ha. Erkekler hepsi. Dokundu mu gidiyorsun? Geri gelmesi lazım. Tabii geri gelmesi lazım. <laughs> Bize dönmeleri lazım. <laughs> Ya bir zaman da ta ben o zaman öğretmenlik yıllarımdaydım İşte tam İlmi Hazreti mektubatı almış bir arkadaş. Hanımı da aynı şekilde okumaya başlamış falan. Bütün işleri beyi giden dışarıdan. Dışarıya bir çıkmıyor kadıncağız. Böyle bir zevk almış ki haber mektubat okuyor. Orada bildirilen dualar okuyor falan filan. Böyle olağanüstü haller zuhur etmeye başlıyor. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hani hayatta bulmuş. Yani Hüseyin Hilmi Efendi'yi gelmiş. Demiş efendim bizim hanımda böyle böyle oluyor falan. Hemen demiş dışarı çıkar. Çarşıya pazarı götürürler. <laughs> İncik boncuk baksın ya. <laughs> tabii, tabii. Yoksa o şekilde olursa e, çünkü kaldıramaz kal yani. Hem kaldıramaz hem de dokunan gider. Niye dokunan gider? Şimdi e, Mustafa Bey biz anlatırken naklederken mesela ben dikkatli bir şekilde okuyordum onları. Hani İbrahim'in Ethem Kudüsöğüs Hazretleri tıraş olmaya geliyor. Diyor ki usturayla saçımı al. Tabi usturayla alınca bir tane serserli birisi gelmiş. Berber dükkanına giriyor bakıyor falan. İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin kafasına böyle vuruyor. Kaba bak kaba diye. Berber hep met falan diyor. Hep diyor falan filan. Külhan Bey ya. İşte dışarı çıkıyor adam at varmış orada. Atın arkasından doğru at iki ayağıyla bir tekne buna. Adam yerde. Ölmüş adam. Berber tanıyor İbrahim bin Ethem Hazretleri'ni. Demiş efendim biraz fazla olmadı mı? Mübarek demiş ben bir şey yapmadım. Kabağın sahibi yaptım. ya, <laughs> ya şimdi o zatın kalbinde Allah-u muhabbet var. Ceba, cana bak e, kendisini seven veya sevdiği kullara karşı çok gayurdur. Yani dokundurtmazsın vefat etseler bir yere bedenleri defnedilse orayı kazmaya kalsan kazamıyorsun. Ben Konya'da çok o talebelik yıllarımda dinlerdim. İşte falan yerde bir evliya kabri varmış. Oradan yol geçiyor. Kazmaya kalkmışlar. Kazmalar kırılmış. İnat ediyor. Kazma tersine geliyor. Kazana aynı şekilde saplanan alnını alın, ölüyor. Kaç kişi öyle anlatırlardı. Olmuş hadiseler bunlar. Yani Cenab-ı Hak yani yükselince ona dokunmaya gelmez mi diyor. Onu mu anlatmaya çalışıyorsun? Aferin bak ne güzel anladın. <laughs> Bugün anlayışım <laughs> iyi. Cuma ya. <laughs> Zihnim açık. <laughs> Dokundu mu gidersin o zaman? Dokundu mu gidersin? <laughs> e şimdi e, ahmaklık deyince bütün kullar için geçerli bu. Kadın için de erkek için de geçerli. Dünya ziynetleri aklını örtüyor kadının. Ahmaklık gaflet ön plana çıkıyor. Erkekten yok mu? Var. Vaktine mesela anlatılıyor. Bir kadınca salih hanım. Yani o ufka açılmış, kendini koruyor falan. Her şeye böyle besmeleyle iş yapıyor. Kocası biraz işte lampur lumpur adammış bizim gibi. Kafası bozulmuş, her şeye besmele çekiyor falan filan diye. Ama öyle bir inanıyor ki her şeye besmeleyle başlandığında muhakkak Cenab-ı Hak rast getirir ve korur diye. Ondan sonra dur demiş ben sana demiş gösterdim Tutmuş bir gün bir kese altın vermiş. Altın demiş şunu demiş muhafaza et de gizli bir yere koy da lazım onu da kullanırız. Kadıncağız besmeleyle almış kocasının elinden. Gidiyor işte eskiden vardı belki de sandıklar vardı. Sandığı açmış açarken besmeleyle. O bir kese altında sandığa besmeleyle koymuş. Kocası görmüş bunu. Ondan sonra hanımı başka bir yere gittiği zaman onu oradan almış. Evin bahçesi var orada bir kuyu var kuyuya atmış. Kuyuya sallamış yani. Kuyuya sallamış bir kese altını. Ondan on sonra e, üç beş gün sonra hatun demiş lazım oldu demiş onu getirsene arkasından bakıyor. Şimdi tepesine binecek. Besmele bir Ulan, şey. besmele çektin ne oldu? Ne oldu? <laughs> Giyecek. Kadıncağız insan sandığı açmış elini besmeleyle uzatıyor. Kese şey iş yapıyor. Şaka, şaka sular ıslak ıslak. Kadıncağız hayret etmiş Allah Allah. Aha, erkek gafletten o anda uyanmış. O da ahmakmış tabii. <laughs> o demiş tövbe etmiş halinden. Tövbe etmiş Dolayısıyla e, yani Allah adamlarına ve bir de e, mesela kitapta şey yazıyor. Allah Teala sevdiklerine kayıyordur. Peygamber Efendimiz de aynı şekilde varislerine ve sevdiklerine kayıyordur. Kendine yapılan affederler ama sevdiklerine yapılan affetmezler. Peygamber Efendimiz'in varisi olan alimler de kayıyordur. Çocuklarından önce şeyi düşünürler. Talebeler. Talebelerini düşünürler. Hatta evvel de bilen anlattılardı. Bir seferinde dediler hocamız Hüseyin İlmi Efendi aynı evdeler ya. Hastalan dediler. Başında böyle bekliyoruz dediler. Ee, bir ara gözlerini açtılar. Baktılar. İşte kitap evi o zaman. Demiş kitap evlenmiş bir şey oldu. Yok efendim diyor. Arkadaşlaran bir şey oldu. Yani çocukları sormadılar dediler. Yani talebelerini sordular hemen. Bunlar talebelerini aynı şekilde dokundurtulmazlar. Hatta nice şeyler duydum ben öyle. Nice şeyler duydum falan tepe takla komşulardır. Yani Allah Teala korusun. Çünkü keskin bir kılıçtır. Bununla ilgili bir şey daha soracağım. Da i̇kinci bölümü bırakayım hocam. Az önce hani anlattınız ya büyüklerimiz e, talebelerine kayyurdurlar talebelerine karşı. Şimdi e, İbam Rabbani Hazretleri de bir yerde bir mektupta buyuruyor ki birisine hani tabi olursanız talebe olursanız onu üzmeyin, kırmayın. E, mealen söylüyorum. E, eğer üzerseniz o belki de farkında değil, o hala size dua etmeye devam eder ama onun duasının size bir şey olmaz, faydası olmaz gibi. Ee, burada Allah-u Teala'nın e, gayrı olduğunu mu aynı zamanda Aynen görüyoruz? Öyle. Aynen öyle. Yani Allah-u Teala ona bırakmıyor artık bu işi? Yok. allah Teala, mesela peygamberler ne yaptıysa mutlaka cezasını görüyor. Mutlaka mı? O kesin mi gidiyorsun? Hepsi mi? Şimdi onu ehl-i sünnet alimleri Bir, hainine, küfr-i inadi deniyor ona. Haini ne yapıyor? Birisi de alıştığı şeyleri bırakmak istemiyor. Ya diyor bunu işte putları alıyorduk diye yapıyorduk ya. hem tapıyorduk hem satıyorduk hem de ezberini bozmak istemiyor. <laughs> gelir vasıtası oluyordu diyor. Mesela Halid bin Velid Hazretleri'ne Mekke'nin fethinden önce Müslüman oldu. Diyorlar ki sen akıllı birisisin. Hatta buyuruyor. onun kardeşi Müslüman da es es Eshab-ı Kiram da ona dedi ki Halit akıllı birisi hala ne düşünüyor diye. Hemen bu mektup yazıp gönderiyor. Ya diyor Resulullah Efendimiz senin hakkında böyle ne duruyorsun daha falan. Neyse bunlar üç kişi geldiler. Bir tanesi de bu. Ona soruyorlar. Niye bekledin bu zamana kadar? E şimdi bir yetişme şekilleri var. Evet diyor biz diyor doğduk büyüdük diyor önümüzde babalarımız amcalarımız var diyor. Onlar beyaz derse biz de beyaz diyoruz. Onlar kara diyoruz biz de kara diyoruz. Onlar put dedi biz de put dedik. Yani bu bizim vazgeçilmez bir örfümüz, adetimiz, geleneğimiz falan falan diye. Ve öyle bir defa ettik. Ama dedi, babalarımız, amcalarımız ölünce dedi, Kureyş'in yükü bizim sırtımıza dündü. O zaman düşünmeye başladım ben dedi. Ya Muhammed Ali Emin ne diyor aleyhissalatü vesselam? Biz ne yapıyoruz? Bir oraya baktım, bir buraya baktım. Bir onu düşündüm, bir bunu düşündüm. Dedim ki karşı taraf haklı bizim saçma sapan bir şeymiş. O zaman görebildim dedi. Halbuki Uhud'da yetmişten fazla Müslümanın şehit olmasına bu sebep oldu. Ama iman etti. Mesela Hazreti Vahşi, Hazreti Hamza'yı şehit etti. Ve dua etmedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü kitaplarda böyle ki Hazreti Vahşi radıyallahu teala hürriyetine kavuşmak için o mızrağı attı. Yoksa Hazreti Hamza'ya İslamiyet'i düşmanlığından yapmadı buyuruyor onu. Düşman değildi. Düşman değildi. Hani Enver abiler de diyor ya, düşman olmayan kurtulur diye. Zaman zaman anlatırlar diye. dolayısıyla bunları Cenab-ı muhafaza ediyor. Bunları muhafaza ediyor. Ama inadı sebebiyle Ebu Cihil gibi. Allah Teala bunlara nasip etmiyor. Hidayet nasip etmiyor. Bir de kitaplarda hani birinci bölümde dediniz ya hani kesin söylüyorsun. Ben söylemiyorum. Ehl-i tanım söylettim. Ben biliyorum. Bunu diyor ki Teala'nın diniyle oynayanlara, Allahu Teala'nın sevdiklerine kin ve nefret besleyenlere Allahu Teala tövbe nasip etmiyor ya. Etmiyor. Ve cezalarını da ahirete bırakıyor. Cezalarını da ahirete bırakıyor. Peki bazılarına trajedi hatırına gelebilir. Yani Allah Teala tavır koyan, onun peygamberini reddeden, onu sana bunlara cenab cemaat bak dünyada çeşitli belalar versin. Mesela Muhammed Aleyhisselam'dan önce veriyordu yere batırıyordu, rüzgarla helak ediyordu, suyla helak ediyordu değil mi? Çeşitli felaketler geliyordu. Ama Peygamber Efendimiz'in hatırlı hürmetine önceki ümmetlere gelenler bu ümmete gelmiyor. Bu ümmete gelmiyor. Hatta ümmeti merhum deniyor. Ne demek o merhume? Rahmetle muamele olunmuş bir ümmet. Korunmuş. Korunmuş bir ümmet. Evet, dolayısıyla e, Cenab-ı Hak helak eder. O zaman da ayan beyan her şey görülür Mustafa Bey. Aa der inanmayanın başına bir sürü şeyler geliyor. İnananlar fıstık gibi yaşıyor. Yaşıyor. O zaman gördüğüne inanır iman ettim der. Ama allah Teala ezelde ayba iman emretmiştir. Hatta burada bir yerde cami, bir yerde kilise. Orada deprem oluyor. Kilise yıkılmıyor, cami yıkılıyor. Tamam. Burası imtihan yeri. Çok kimse, mesela imanı kuvvetli olan bir kimse vardır bundan bir hikmet ediyor, Hiç karışmıyor. Tak, takılmıyor bile yani. Takılmıyor bile. Ama böyle gel, gel gitli ise Aa, kilise ayakta kal cami yıkıldı ya. Demek ki cami haklı değil galiba falan da kötü diye gider yani. Farkında bile olmadan. Çünkü herkes kendi tercihine göre muamele görecek. Onun için e, e talimleri üstünü basa basa. Çünkü Hanifi mezhebinde Şeyhane Söven'in yani Hazreti Tebekir ve Hazreti Ömer'e Söven'in tövbesi kabul olmaz ya. Açıkça yazılı kitaplarda. Muhyiddin Arabi Hazretleri bunu genişletmiş. Eshab-ı kiramın tamamı için söylüyor. ve sadece eshab-ı kiram da değil, tabi'in, tebe-i tabi'in, ehl-i sünnet evliya-i kiramdan birisine düşman olan, imanı gider buyuruyor. Şakası yok bu iş. Mesela ben İmam Bilgi Bey Hazretleri'nin, Muhammedun Kudretin İzik Hazretleri'nin kitaplarında, e, ehl-i sünnet dil uzatanlar hakkında, afat kelimesini kullanmışlar, ihtiyatta davranmışlar. Ama bu hiddini Arabi Hazretleri, ihtiyatta, davran, e, ihtiyatta söylemiyor onu. Neyse onu söyle. Bu kafir olunca tamam da o <laughs> Kafir olunca iman gider buyuruyor. İman ha, açık gider. Açık açık onun için de onun için de çok dikkat etmek lazım. Hele hele allah Teala sevgili kullarından birisine tabi ise ne de, nasıl olur o? Mesela İmam Rabbani Hazretleri'nin kitabını aldı, okudu. Oradaki bilgileri sonra fıkıh bilgilerini diğer kitaplardan okudu. O saatte muhab muhabbeti arttı. Mustafa onun kalbinde o muhabbet onu ya başına baş yukarıya doğru çeker, Peygamber Efendimiz'in sevgisi teşekkür eder, ondan sonra da Allah'tan en sevgisi o kalbe yerleşir. Sen buna dokunursan, İmam Rabbani Hazretleri başta gayret eder. Onun üstadları gayret eder. Resulullah Efendimiz gayret eder. Allah-u Teala eder. Onun için dikkat etmek lazım ve bir şey yaparken, bir şey söylerken lafın nereye gideceğini. Hani şimdi biraz bazıları için afaki olabilir ama şu misalle daha iyi anlaşılır. Şu misalle daha iyi anlaşılır. Şimdi kendi memleketini düşün. Çok böyle babanın emsallerinden hoş bir adam yaz. Hürmet ediyorsun, amca diyorsun falan. Onun çocuklardan, torunlarından birisi yaramazlık etti. Ulan dedi senin falan pataküte pataküte dövebilir misin? Babasının, dedesinin hatırına. Ya şimdi duyarsa amca çok temiz üzülür ya. Hadi dersin affettim seni Hadi dersin affettim seni değil mi? E şimdi, e, şimdi e, e, dolayısıyla Allahu e, Allah-u Teala bile anlatırdı. Allah Teala bir kulunu sevmişsin. ne Allah Teala yok mu? Nasıl bu da istemezsen iyi çekti yüklenirsin sen? Nasıl onun kıymetini yaparsın? Nasıl iftira edersin? Sevdiğinin çocuklarına da yapamaz o zaman. Yapmaması lazım. Yapma, yapmaması lazım tabii ki. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlatları var. bunlar Seyyid Şerif diye Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın evlatları var. E şimdi bu çocukların gelen torunların içerisinde sıfatlar bozuk olanlar var. Ama zatı mübarek olduğu için biz zatına hürmet ederiz. Zatlarına yine hürmet ederiz. Ya yani sıfatlar tamam. Dua ederiz. Onun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh. evladı rasul olsun. ister evliya-i kiramdan hangi şekilde onların nesebinden, nesebinden olsun. Bunlara yapılacak en iyi hizmet, iyilik dini öğretmek bunlara. Çünkü e, maya temiz olduğu için eğer bir kavrarsan seni beni birden geçerler hep onlar. Ve yani hizmetleri de aynı şekilde büyük olur. Hizmetleri de aynı şekilde büyük olur. Onun için e, şeye dikkat olmak lazım. Tamam. Emre abi bir söz söylerdi. Seyitzade, Şehzade ve Pirzade. Bunlara dikkat edin derdi. Dokunmayın ya. Dokunmayın. Şimdi Seyitzade evladı Rasul. Dokunursa dedeler devreye girer. Şehzade baba sultan ya. dokunma boynuna kılıç gelir. E, pirzade, İmam Rabbani Hazretleri'nin çocuklarına dokunduğun zaman, değil mi? Evet. Tehlikeli olur, tehlikeli olur. Onun için dikkat etmek lazım. Efendim, ee, kusura bakma senin bir sorusu kaldı da. Efendim dedi ki, online alışveriş caiz mi? Caiz. Faiz, faiz diyenler var. Efendim, İslam ahkamını tatbik edilmediği yer yeryüzünde şu anda İslam ahkamını tatbik edildiği hiçbir yer yok. Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra. Dolayısıyla saatte belliydi o açıkça yazılı. Böyle yerlerde fasıl takitler de sahiptir diye. Efendim ee, Cuma günü dedi. E, ee, yani önüne gidiyorum ama dedi. E, en öne gidiyorum ama dedi. Yine de hoparlörden gelen sesi duyuyorum ben. Yani böyle durumlarda Cuma günü biz de gidiyoruz. Mesela öyle durumlarda cenaze namazı oluyor veya benzeri durumlar oluyor falan. En öne yaklaşıyoruz. Yine hoparlörden gelen ses var. E, Cuma'nın bereketi için gideceğiz. Biz zaten aynı şekilde zorlu ahiri kılıyoruz. Problem olmaz. Gitsin ve yani cemaatle beraber o da yazsın kalsın. Peki ben çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. De. Biz teşekkür ederiz. <laughs> Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.